Merhaba arkadaşlar. Biraz domates ve biberimizi topladık. Şimdi de loğlazımızı toplayacağız. Onun için bahçeye doğru indik. Bunlar nanelerimiz. Biraz daha büyürlerse bir daha kurutmayı düşünüyoruz. Evet, bahçemiz orada. Bahçemize doğru gidiyoruz. Hadi başlıyoruz. Hızlı çekim aldım çünkü çok yavaş oluyor. Yavaş yavaş topluyoruz. Bakın burada. Burada da arılarımız su içiyor. Ve burada da annem size loğlazın boyutunu gösteriyor. Kolundan uzun.
Kimi yerde ha?
Kolundan uzun.
Maşallah. Kimi yerde börümce değiller. Bizim burada da buloğlaz değiller. Uzun uzun maşallah. Baksana. İki iki. Baksana. Kolum kadar. Hı.
Daha biraz daha var ama üstünde. De küçükler.
Var mı?
Onlar da işte hafta içi.
Küçüklere karışma. Küçüklere karışma. Bir fasulye tutun. Satırda da fasulye var. Kabak varsa iki tane de kabak vardır. Onu da alın.
Kabak iki üç tane vardı, o da küçüklerdi. Yani hafta içi geldiğinizde toplandı.
Şey.
Şimdi çok toplarsak çok küçük.
Hmm.